Eski Ercan Havalanı'nı fuar yapmışlar. Ya biz bilmiyorduk.
Evet, fuar oldu.
Ansızın bir fuar düzenlendi orada.
Eski Ercan fuar alanı oldu.
Yani Eski Ercan da kendinin demektir bu.
Evet, evet.
O da bizim değil. Yani o fuar alanında e, K K T C'de mal e, piyasası yani mal satılıyor.
Ve düşünsen ki şeyi de tartıştık ya biz ve onda bile laf etmedik. Hiç ağzını açıp konuşmuyor Emrullah Turanlı bu arada. Şeyi de tartıştık. E, Sami Özuslu gündeme getirdi. Ercan'ın butik otel, yani yanına yapılacak olan otel. Önce gazinoluydu, sonra öğrendik ki gazinolu değilmiş. Oraya zaten gazinolu otel yapılmazmış da falan filan o kapsamda. Ve şeyi hiç kimse konuşmuyor. Yani arsa Emrullah Turanlı'nın ya. Adam ne isterse yapar. Size ne?
E, ben de onu sana söyledim.
Ne isterse yapar. Siz vermeden önce düşünecektiniz bunu.
E, tamam baba alır.
Vermeye kalktığınızda dedik ki yapmayın. Bu iş öyle bir şey değil. Malınız, arsanız, Kıbrıs Türk halkı bir şeylere sahip çıkacaktı ya. Sahip çıkın dedik. Yok siz yatırıma karşısınız. Yok sermaye düşmanısınız. Şusunuz, busunuz. E yapacak tabii ki ya. Almış arsayı adam üstüne. İster butik otel, otel yapar. İster bütün ailesini yaşatacağı rezidanslar diker. Adamındır arsa. Bitti.